Bu hikaye sana bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Rüyanın hikayesine ne kadar çok benziyor değil mi? Rüyaya bunu yapanlardan hiçbir farkın yok senin.
Hocam yeter. Yeter. Sonuçta kimseye bir şey olmadı. Görmüyor musunuz Mira ne kadar üzüldü? Dersini de aldı, çok pişman, görmüyor musunuz?
Maalesef bazen pişman olmak hayattaki büyük hataları telafi etmiyor. Yerine geç. Ağzınızdan çıkan her lafın, attığınız her adımın, yaptığınız her eylemin iyi veya kötü sonuçları var. Bir anlık sinirle yaptım diye bir mazeret yok. Kelimeler ağzınızdan çıkıncaya kadar sizin esirinizdir. Ağzınızdan çıktıktan sonra sizler onun esirisiniz. O yüzden şimdi size son defa söylüyorum. Düşünün. Çünkü düşünmek size üç tane üstünlük sağlar. Doğruyu görmek, doğruyu söylemek, doğru eylemlerde bulunmak. Bizi yalnızca düşünmek kurtarır.